Üç tane beraberiz. Bir. Agresif çek şunu. Bir daha gel. Bir daha gel.
Serdar Hoca beğendiyse, Serdar Hoca beğenmesi söyler.
Bunlardan yani vallahi son zamanlarda kendi kategorisinde, kendi boyunda kim podyuma çıkmışsa hepsinin içinden geçerim. Bu kadar formda yani.
Çok sağ olun Serdar Hoca.
Ama Murat'ı takip edin ve dinleyin çünkü gerçekleri bir tek ondan duyabilirsiniz. Çok az kişiden ve ondan.
Eyvallah Serdar Hocam. Herkese merhabalar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda çok özel bir konuk var. Kendisi benim için çok ayrı bir yere sahip. Serdar Hoca bugün kanalıma ilk kez misafir oluyor. Biz defalarca antrenman yaptık. Pandemi süreci, ondan sonraki süreç, Serdar Hoca'nın bana kattıkları çoktur. Takip edenler bilir. Ama bugün kanalıma ilk videomuzu çekiyoruz. Aktolga sırtını döndüğünde konu kapanır derler yarışmalar için. Bugün o konuyu kapatan idmanı, o idmanın bazı kesitlerini sizlere yansıtmaya çalışacağız. Kendimi bugün Serdar Hoca'ya bırakıyorum. E, şimdiden çok teşekkür ederim Serdar Hocam kanalıma geldiğin için. İnşallah nice nice videolara diyeyim şimdiden.
Murat'ın yarışmasına az bir süre kaldı. Ee, onun yarışma hazırlığına uygun bir şekilde bir antrenman dizayn edeceğim kafamda. Ona doğru gideceğiz. Ee, sizin de denemenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi içgüdüsel olarak karar vereceğiz antrenmana. Hangi hareketleri yapacağına ihtiyacımıza göre ve Murat'ın ihtiyaçlarına göre e, karar verip e, bir idman programı yapacağız. E, dediğim gibi yarışmasına az bir süre kaldı. Formu da çok iyi. Bu kadar. Seyredelim idmana bakalım nasıl olacak. İlk hareketimizde normalde son hareket olarak yaptığım rope pull down'la başlayacağız. İyice stretch yapıp adalemize kanı pompalayalım. Daha sonra şiddet kısmına geçeriz. İlk önce on beş tekrar iki tane ısınma setiyle başlayalım. Normalde her zaman söylediğim gibi bu egzersizi spor hayatım boyunca, yarışmacılık kariyerim boyunca hep son hareket olarak yapmışımdır. Ama bazı durumlarda yarışmaya yakın olan dönemlerde ilk hareket olarak da kullanıyorum. Hem tamamıyla e, stretching ve oraya kanın dolmasından faydalanıyoruz. Daha sonra da şiddet için geçtiğimiz hareketlerde rahat ediyoruz. Evet, başlıyoruz. Saat şu anda ikiye yirmi var. Başlayalım bakalım. Çek saati kanka. Bakalım antrenmanımız ne kadar sürecek? Ne kadar zamanda tatmin olacağız? Haydi bakalım.
Süper Serdar Hocam ya. Çok güçlü.
Çok zevkli ya. Haydi iki. Gel bir daha.
Çok iyi Serdar Hocam be. Sen de Serdar Hocam.
Ne diyorduk? Negatifin hastasıyız diyorduk.
Negatifi de son kiloda ama.
Evet. Çek şimdi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Beraber. Dört tane istiyorum. Üç, iki istiyoruz. Come on baby. Dört. Su içelim. Su içmek önemliymiş, öyle diyorlar.
İyi başladık. Tempolu. on iki tekrarda maksimuma çıktık. Elimizden geldiğince sıkıştıra sıkıştıra. Bakalım şimdiki sıradaki egzersiz ne?
Hammer strength çok sevdiğim bir harekettir. Yarışmacılık zamanında çok kullandığım, çok sevdiğim bir hareket. Maksimum stretch tamamıyla konsantre hissettiğimiz bir hareket. Gerçekten latların gelişimi için çok önem taşıyor bence. Her antrenmanda olması gereken bir açı. Sen ne diyorsun?
Kesinlikle Serdar Hocam.
Ha?
Özellikle benim fark ettiğim hani ön pozlarda falan o önden lat görünüş için çok iyi oluyor.
Dorian Yates abimizin de <laughs> çok sevdiği bir harekettir.
Dorian Yates'i de buraya bir yere sıkıştır abi bilmeyenler için.
Oh shit. İyi, istekli. Kemik gibi olmuş herif ya. One more time I've got to say.
Bizde sıra değil mi?
Aferin bro. Aferin sana. Kemik gibi. Çek.
Süper.
Shit. Evet. Hadi bakalım beraberiz. Bir, sekiz tane en az. İki, üç, çek. Dört, devam. Üç tane beraberiz. Bir, agresif çek şunu. Daha, daha gel, bir daha gel. Evet. Aferin, aferin.
High row üstten tutuş. Ee, çok salonda yoktur ama çok iyi bir hareket hocam.
Hangisi dostum?
High row yani yukarıdan tutuş pek yok salonlarda ama.
Evet. Valla bu tip, bu tip, bu tip egzersizler antrenmanın kalitesini, sertliğini artırmak için ideal. Kaçıramadığın hareketler, yük tamamen adale üzerinde kalıyor. O zaman hem yarışmacılar için hem sedanterler için ideal oluyor ama ilerlemiş, bizim gibi ilerlemiş antrenman tekniklerini kullanan insanlar için biçilmiş kaftan tabii ki.
Ama sırt. Perfect. üç. Üçüncü setimize giriyoruz. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi Serdar Hocam.
Güzel bir tempo.
İlk iki hareket özellikle çok sert girdik.
Eyvallah.
Şimdi daha tempolu.
Evet.
Bir de her set kilo arttırıyoruz yani. Hep o progressive overload'u yapıyoruz.
Evet. Her zaman çok önem taşıyoruz.
Aynen.
Gelişmemiz için gerekli olan her şeyi uygulayacağız bugün. iki üç teknik birden.
Çok iyi Serdar Hocam ya. Haydi Serdar Hocam. Süper Serdar Hocam. Haydi son Serdar Hocam.
Yasla göğsünü uzasın ileri. Yasla göğsünü uzasın ileri. Yapıyor. Evet. Evet. Evet bro. Evet bro. Agresif hadi. Var o gücün. Şimdi oldu. Yeah. Yep. Yep. Çok iyi tekrar. İşte.
Çok iyi Serdar Hocam ya. Harika.
Shit. Süper. Gel buraya canım. Pes etme, pes etme. Aferin. Sık. Sık. Aferin kardeşim. Latların kalınlaşması için önemli bir hareket. Normalde reverse barbell rowing olarak da yapıyoruz. Ama bugün makineler elimizin altındayken böyle bir tercihimiz oldu. Bu da latların alt kısmı için çok ideal bir hareket bence.
Makinede çok ayrı hissettiriyor yani.
Evet.
Hammer Strength'te.
Boşa çekip çekmeyeceğiz tabii ki. Sıkmak önemli. Sanki podyumda sırt pozu veriyormuş gibi. Çektiğiniz zaman zaman içinde çok efektif bir hal alabilir. Görelim bir bu formda bir adamda görelim hemen. Gayet güzel. Bir de şöyle kanat pozu öncesinde çek. Geriye doğru yat. Geriye doğru yat biraz. Evet. Kol ka- kalfını da koy kardeşim. Kalfını da koy geriye. Evet. Evet şimdi. Çok şık. Hadi devam edelim.
Cemil gitti, kamera bende sanırım.
<laughs> Evet Murat'cığım. Nasıl gidiyor antrenman?
Gayet iyi Serdar Hocam. Gerçekten yoruldum.
Çok iyi form tutmuşsun.
Çok sağ ol Serdar Hocam.
Tebrik ediyorum seni.
Zaten senden hem bir form check alırım hem de pozlar için tavsiyelerin.
Eyvallah. Şampiyonluk geliyor bence.
<laughs> Serdar Hocam biliyorsun ben hani hep diyorum elimden geleni yapıyorum.
Tabii tabii.
Senin benim formda olduğunu düşünmem bile yeter benim için.
Çok formdasın.
Çok sağ ol Serdar Hocam.
Gördüğüm en formda adalelerden biri son zamanlarda. Allah.
Çok sağ ol Serdar Hocam.
Tebrik ediyorum. Güzel böyle görmek seni.
Teşekkür ederim Serdar Hocam. Senden bunu duymak yeter.
Eyvallah kardeşim.
Yarışamasam da olur artık.
Yok artık yarış canım.
<laughs>
Yarışmadan olmaz. Benim. Hadi geç. Güzel bir workout çektik.
Süper form. Güzel. Güzel.
iki yüz yetmiş gram ağırlıkta pirinç. Şu an Serdar Hocam.
Çiğ olarak zaten.
Çiğ.
Ha, tamam, iki yüz yetmiş gram.
Aynen.
Tamam. Yulaf yok mu?
Ee, yulaf pirinç olarak söyledim Serdar Hocam. Hani.
Çek şunu. Aferin.
Daha iyi.
Evet, bence de öyle. Buradan ver pozları. Pozu bu.
Ama burada da bacağım zayıf.
Fark etmiyor. Bu burası iyi. Üst taraf ön, önem taşır. Süper. Müthiş yakaladın. Çok güzel, çok güzel.
Şimdi asıl sıçtığım pozu vereyim Serdar Hocam.
Tebrik ederim.
Ee, back double biceps'i. Bacağı falan kaybediyorum çünkü.
İyi. Kalkın.
Yani kalfı koydum.
Evet.
Götü sıkı burada adele eksik olduğu için burada.
Evet, alttan her zaman alt, adele madele eksiklik sen kendini öyle şey yaptırırsın. Öyle düşünmeyeceksin. Süper şu anda. Başka ideal, bundan daha iyi veremezsin. Götün, kıçın dışarıda, kalfanı kontrol ediyorsun. Arka bacağını sıkacaksın. Sırt pozlarında da ilk önce aşağıdan başlayacaksın. Her zaman. İlk önce aşağı kontrol edeceksin, sonra üste oturacaksın. Bütün pozlarda her zaman öyledir yani. Vallahi son zamanlarda kendi kategorisinde, kendi boyunda kim podyuma çıkmışsa hepsinin içinden geçer. Bu kadar formda yani.
Çok sağ ol Serdar Hocam.
Telefon yanında mı? Egzersizlerimizi bitirdik. Cemil çok uzaktasın. Biraz yakınıma gel ya. Sana sesimi duyurmak için bağırıyorum ve enerjim tükeniyor gerçekten ya. Öldürürüm seni ha.
Ben duyuyorum hocam, sağ olun.
<laughs> Aa.
Birkaç video daha çekelim de ondan sonra öldürsen. <laughs> İşimiz var ya.
Ya şey, videoyu çekiyorsun, acı bademden çekiyorsun oğlum. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Kronometre hazır Serdar Hocam.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Dört hareket yaptık. Açıcı, kalınlaştırıcı, ondan sonra alt uçları vuracak şekilde. Şimdi cable'larla yedi e, prensibini uygulayacağız. yedi set otuz saniyelerle on tekrar yapacağız ve antrenmanımızı bitireceğiz.
O zaman
Senkronize bir şekilde beraber başlıyoruz. Sen hem saniye tutuyorsun.
şuraya koyuyorum Serdar.
Ha, otuz saniye uyuyacağız.
Evet. Böyle başlıyoruz. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Benim en çok sevdiğim antrenman prensibi, sen de biliyorsun, herkes de biliyor zaten bunu. High intensity. Her zaman Mike Mentzer'in, Dorian Yates'in fundamental'ında o tarz antrenmanlar yaptım. üç dört hareket, belki beş hareket, altı hareket ama sistem hep aynıydı. Isınma, orta ısınma ve ana set şeklindeydi. Ama artık yaşım ilerliyor, form durumuna göre hep zannettiler ki insanlar hep Serdar Aktolga bu şekilde otuz otuz beş dakika idman yapıyor. Hayır. Bunu hep izah ettim. Bir kere daha lafı gelmişken şey muhabbet edelim. Herkesin ihtiyacı farklıdır. Vücudu tipi farklıdır. İhtiyaca göre antrenman yapılabilir. Bana yarayan bir şey başka birine yaramayan bilir. Kimisi otuz beş kırk set antrenmanda tatmin olur. Kimisi beş altı set de olabilir. Hep bunlar değişkenlik yaratır arkadaşlar. Ben sadece izah ettiğim bazı şeylerde kendi evet. kendime uyan şeyleri şey yaptım. Ama şu anda işte gördün dört hareket üçlü bir sistem uyguluyoruz. Ee, herkese tavsiye ettiğimiz gibi Murat da bu konuda çok bilgili. Ee, çok fazla antrenman prensibi var. Hepsini öğrenin ve bunları uygulayın. O yüzden Murat size bu bilgileri kanalında yeteri kadar verecektir. Takip etmenizi de öneriyorum. Çünkü Murat gerçekten e, örnek bir sporcu, örnek bir kişilik. Çok efendi. Benim zaten kardeşim biliyorsunuz. E, ama hani takip edilmesi, dediklerinin dinlenilmesi gereken iki üç kişiden bir tanesi. Geri kalanı gerçekten çok, çok enteresan işler yapmıyor.
Çok sağ ol Serdar.
Ama Murat'ı takip edin ve dinleyin çünkü gerçekleri bir tek ondan duyabilirsiniz. Çok az kişiden ve ondan.
Eyvallah Serdar. Hadi gel bakalım. Motivasyonu aldık, devam.
Bir tane daha yapalım.
İyi çarptı idman abi. Vallahi.
otuz saniye tut, son set.
Evet, geçmiş olsun.
Serdar Hocam çok teşekkür ederim.
Güzel bir antrenman oldu.
Vallahi. Ben gerçekten e, izleyen herkesin kesinlikle denemesini öneriyorum. Ben çok yoruldum. E, tabii hani biraz yarışa yakın olmam da benim enerjim düşük. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Serdar Hoca'ya ayak uydurmaya çalıştım. Ha, bu demek değil ki bulk'ta olsam ayak uydururdum <laughs> demek değil ama e, çok iyi bir idman oldu Serdar Hocam.
Yok yok, gayet güzel. Güzel bir idman oldu.
Ya bu tip dönemlerde hani bu tarz idmanlar bana çok şey katacağını düşünüyorum zaten Serdar Hocam.
Ben Eyvallah.
Ha, büyük motivasyon Serdar Hoca'nın da e, benim formumu beğenmiş olması ayrıca bir motivasyon. E, Serdar Hoca zaten kendisi hep der, hani kötüysen direkt söylerim der. Sağ olsun her şey yolunda gidiyor gibi.
Ya bu her zaman öyleydi.
Çok sağ ol Serdar Hocam geldiğin için, idman için.
Rica ederim kardeşim, ne demek. Başarılar diyorum sana.
Bu da çok sağ ol Serdar Hocam.
Daha var vakti zaten. Ama şu anda formun hazır zaten. Yarın yarışmaya girecek durumdasın. Yani on iki saat su içmeyip biraz yüklesen podyuma çıkacak durumdasın. İnşallah önümüzdeki dört hafta bunu korursun.
İnşallah Serdar Hocam, çok teşekkür ederim. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.